Hey Allah.
Şükrü, nereden buldun sen o paraları?
Ha. Hayatım kesin bu sene piyango bileti bana çıkacak dedim. Onlar da inandılar. Peşin peşin verdiler parayı. <laughs>
Şükrü benimle kafa bulmayı bırak, paranın kaynağını açıkla.
Ya Zarp Bey verdi biliyor musun? Git dedi havai fişek al dedi. Kız ne kadar pahalıymış. Ben de gittim en ucuzundan aldım. E bunlar da benim ikramiyem tabii. Bunlar kaldı.
İyi olmuş. Vallahi benim de yılbaşı için çocuğun üstüne başına bir şeyler almam lazımdı.
Ya Meryem ver Allah aşkına.
İyi oldu.
Yeri var Meryem ya. Yapma gözünü seveyim Meryem ya. Yapma beni sinirlendiriyorsun ya. <laughs> Yani o yemlikti. Nasıl da inandı gitti ya. Esas burada iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin. <laughs> Ya Meryem ver Allah aşkına ya. Aldığın para çocuğun üstüne başına fazlasıyla yeter Meryem ya.
Çok güzel söyledin. Üstüne başına yeter. Fakat altına da bir şey almak lazım. Bunlar da altı için canım.
Ya Meryem yapma gözünü seveyim. Vallahi yeri var Meryem. Ya Meryem ya. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil Meryem. Kazanıyorum geliyor elimden alıyor.
Ya koskoca bir yılı geride bıraktık. Aşkım, bu yıl seni en çok şaşırtan şey ne oldu?
Bu yıl beni en çok şaşırtan şey Nurhan oldu hayatım.
Aa, Nurhan mı? Niye şaşırıyorsun ki Nurhan'a?
Ya hayatım, ya adam kendini bilmiyor ki ya.
Ha.
Ya senin etin ne budun ne, sen Devler Ligi'nde top koşturmaya çalışıyorsun ya. E şimdi mesela bu akşam herkes birbirine hediye verecek değil mi?
Ee, evet.
Hı? Ya ben mesela babam için aldığım hediyeye on beş bin dolar verdim. Peki şimdi ne alacak? Ha? Ne alacak Nurhan? Hı? O ne alacak? Ya bu kadar küçük hediyeler için bile bu kadar meblağların dolaştığı bir ailenin içindesin ya. Ya senin neyine gerek? Sen kimsin arkadaş?
Çok doğru söylüyorsun vallahi aşkım. Ay, şimdiden merak ettim Nurhan'ın ne aldığını.
E ben sana söyleyeyim.
Hii, biliyor musun yoksa? Ne?
Çöp. Çöp almıştır hayatım. <laughs> Ne alacak ya? Ya bu evde iki dakika durmayacak. Hemen kaldırıp çöpe atacağım bir şey almıştır. <laughs> Çöp! <laughs>
Çöp getiriyormuş buraya. <laughs> Yine getirdin beni ya. Çöp.
Oğlum ne yaptın, krediyi aldın mı? Oğlum sana söylüyorum, krediyi aldın mı?
Ha. Aldım abi.
Ha. Ha.
Çocuğum, senin nen var?
Ya yok bir şeyim anne.
Ben seni tanırım. Senin canın bir şeye sıkılmış.
Anne, bu pakette Kemal Bey'e aldığım hediye var. Kaç lira biliyor musun? yüz yirmi lira. Onu da sıkı pazarlıkla düz yüze indirdim.
Aferin.
Aferin. Evet o. Bizim için aferinlik bu olay bu evde ayıplanacak bir şey. Sarp'ın Kemal Bey'e aldığı hediye on beş bin dolar civarı bir şeymiş. Annem hep haklıydı galiba baba. Davul bile dengi dengine çalar diyordu. Yani Biricik'e olan aşkım gözlerimi kör etmiş. Milyarlık hediyelerin uçuştuğu ortama maddi bir değeri olmayan duygularımla girdim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Zaten gideceği yer burası baba. Yüz liralık hediyeyle ünvan maçına çıkılmaz.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.